Merhaba, şöyle bir an düşünün. Posta kutunuzu açıyorsunuz ve adınıza düzenlenmiş ama size ait olduğundan emin olmadığınız bir borç bildirimiyle karşılaşıyorsunuz. Panik yapmayın. İşte bu anlatımda böyle haksız bir borç talebiyle yüzleştiğinizde haklarınızı nasıl koruyabileceğinizi adım adım ele alacağız. Çünkü unutmayın, haklarınızı bilmek sizin en büyük gücünüzdür. Belki hiç adını duymadığınız bir yerden bir icra takibi geldi veya yıllar önce ödeyip kapattığınızı sandığınız bir borç bir anda tekrar karşınıza çıktı. Bu durum gerçekten de insanın kafasını karıştırır, strese sokar. Peki hukuk bu gibi beklenmedik durumlarda sizi nasıl koruyor? Gelin birlikte bakalım. Genelde her şey tam da böyle başlar. Elinize resmi görünümlü bir ödeme emri ulaşıyor ve bir an şok oluyorsunuz. İçinizden ama ben bunu ödemiştim ya da bu borçla benim ne alakam var diyorsunuz. İşte tam o an atacağınız adımlar bütün sürecin gidişatını belirleyecek. İşler genellikle bu sırayla ilerliyor. Ödeme emrine yasal süresi içinde itiraz ettiniz ve takibi durdurdunuz. Harika. Ama alacaklı pes etmiyor ve sizin itirazınızın haksız olduğunu iddia ederek mahkemeye gidiyor. Mahkeme de alacaklının belgelerine bakıp itirazınızı geçici olarak kaldırabiliyor. Peki bu ne demek? Bu şu demek, dava henüz sonuçlanmamış olsa bile alacaklı artık mal varlığınıza geçici haciz koyabilir. İşte bu an oyunun kurallarının değiştiği ve sizin için yepyeni bir hukuki yolun açıldığı o kritik an. Tamam, şimdi bu kritik durumda başvurabileceğiniz en güçlü hukuki aracı, yani kozunuzu masaya yatıralım. Borçtan kurtulma davası. Adı üstünde, amacı sizi bu haksız borçtan tamamen ve kalıcı olarak kurtarmak olan çok özel bir dava türü. Hukuk dilindeki adı menfi tespit davası. Yani amaç bir borcun var olmadığını mahkeme kararıyla tescil ettirmek. Aslında mahkemeden şunu istiyorsunuz: Sayın hakim, benim bu kişiye borcum yoktur. Lütfen bu gerçeği resmi bir kararla belgeleyin. İşte bu karar o icra takibini temelinden çökerten bir güçte. Bütün o hukuki terimler gözünüzü korkutmasın. Hedef aslında çok net ve basit. Sizi haksız yere bağlayan o borç zincirini kırmak ve hakkınızda başlatılan o takibe sonsuza dek bir nokta koymak. Peki bu davayı açmak için ne gibi şartlar var? Hadi şimdi bu konuya girelim çünkü burada kaçırmamanız gereken çok ama çok önemli detaylar ve kesin süreler bulunuyor. İşte geldik, belki de tüm sürecin en hayati bilgisine. Mahkemenin sizin itirazınızı geçici olarak kaldırdığına dair karar size tebliğ edildiği andan itibaren bu davayı açmak için sadece ve sadece yedi gününüz var. Bu süre ne bir gün fazla ne bir gün eksik. Kesinlikle esnetilemez. Eğer bu yedi günü kaçırırsanız dava açma hakkınızı sonsuza dek kaybedersiniz. Aman dikkat!
İkinci önemli şart da bir güvence göstermek, yani teminat yatırmak. Mahkeme, davanızdaki ciddiyetinizi görmek ve alacaklıyı da olası bir mağduriyetten korumak için takip konusu borcun en az yüzde on beşi kadar bir parayı nakit olarak veya bir banka teminat mektubuyla mahkeme veznesine yatırmanızı istiyor. Bunu davanın kapısını açan bir anahtar gibi düşünebilirsiniz. Normalde hukukta temel bir kural vardır, İddia eden ispatla yükümlüdür. Yani alacaklı sizin borçlu olduğunuzu kanıtlamak zorundadır. Ancak borçtan kurtulma davasında bu kural tam yüz seksen derece döner. İspat yükü artık sizin omuzlarınızda. Borcunuzun olmadığını, mesela borcu ödediğinizi gösteren bir banka dekontuyla ya da o senedin sahte olduğunu bir uzman raporuyla sizin, evet, bizzat sizin kanıtlamanız gerekir. Ama durun, borçtan kurtulma davası tek seçeneğiniz değil. Karşı karşıya kaldığınız duruma göre başvurabileceğiniz başka yollar, başka stratejiler de mevcut. Bunları bilmek en doğru hamleyi yapmamıza yardımcı olacaktır. Mesela icra takibi başladıktan sonra borcu ödediyseniz, takibin iptalini isteyebilirsiniz. Ya da borcun üzerinden kanunda belirtilen süreler geçmiş ve borç zaman aşımına uğramışsa, bu durumda icranın geri bırakılması için başvurabilirsiniz. Bazen de alacaklıyla anlaşıp yeni bir ödeme planı yaparsınız. Bu durumda da takibin bu süre boyunca ertelenmesini sağlamak mümkün. Her davada olduğu gibi borçtan kurtulma davasının da iki olası sonucu var: kazanmak ya da kaybetmek. Bu yola girmeden önce her iki senaryonun da size ne getireceğini ve ne götüreceğini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Özetle, bir yol ayrımındasınız. Eğer kazanırsanız adalet yerini bulur ve üzerinizdeki bu haksız yükten tamamen kurtulursunuz. Ama kaybederseniz durum başlangıçtakinden daha maliyetli bir hale gelebilir. Gelin şimdi bu iki sonucun detaylarına biraz daha yakından bakalım. Davayı kazandınız. Mahkeme borçlu olmadığınıza hükmetti. Bu kararla birlikte o icra takibi dosyası tamamen kapanır. Banka hesaplarınıza, maaşınıza konulan ne kadar geçici aciz varsa hepsi derhal kaldırılır. Hatta bununla da kalmaz, eğer alacaklının size sırf zarar vermek için bu işe kalkıştığını, yani kötü niyetli olduğunu ispatlarsanız bir de üzerine tazminat bile kazanabilirsiniz. Peki ya kaybederseniz? İşte madalyonun diğer yüzü. Bu durumda o itirazınızın geçici olarak kaldırılması kararı artık kesinleşir ve icra takibi kaldığı yerden tam gaz devam eder. Mal varlığınıza konulan geçici hacizler kalıcı hale gelir ve en önemlisi alacaklıyı haksız yere uğraştırdığınız için bir miktarda tazminat ödemeye mahkum edilirsiniz. Peki bu tazminat ne kadar?
Yasa burada çok net bir alt sınır çizmiş. Haksız çıkan taraf, yani davayı kaybeden borçlu, alacaklıya takip konusu alacağın yüzde yirmisinden az olmamak kaydıyla bir tazminat ödemek zorunda kalır. Ama adaletin bir de diğer yüzü var. Eğer siz davayı kazanır ve alacaklının kötü niyetli olduğunu ispatlarsanız, sizin alacağınız tazminat da yine bu orandan az olamaz. Bu yüzde yirmi davanın mali riskini gösteren en önemli rakamdır. Bütün bunlardan çıkaracağımız en önemli ders ne? Şu: hukuk, haksız borç iddialarına karşı sizi korumak için gerçekten çok güçlü kalkanlar sunuyor. Ama bu kalkanları kullanabilmek için doğru zamanda, doğru şekilde ve olası sonuçları bilerek hareket etmek zorundasınız. Unutmayın, bu süreçte bilgi sizin en büyük müttefikiniz. Unutmayın, yasal haklarınızı bilmek ve zamanında kullanmak, mali geleceğinizi korumanın ilk ve en önemli adımıdır. Şimdi size soruyorum. Haksız bir borç iddiasıyla karşılaştığınızda haklarınızı sonuna kadar savunmaya gerçekten hazır mısınız? Bu soru üzerine düşünmek, olası bir kriz anında size en doğru yolu gösterecektir.